Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Bahadır Varat. Sizinle bugün son günlerde yaşadığımız koronavirüsü ya da diğer adıyla Covid-19'un hayatımıza getirdiklerini ve üstümüze yüklediği streslerden bahsetmek istiyorum. Birçoğunuz sınavlara hazırlanıyorsunuz. Bazılarınız LGS, liselere giriş sınavına, bazılarınız da TYT ve AYT'den oluşan yükseköğretim kurumlarına geçiş sınavına hazırlanıyor. Hatta normal sınavlarına, okul sınavlarına hazırlanan arkadaşların da ciddi stres içinde olduğunun farkındayım. Çünkü değişim bizi kaygılandırır ve mühim bir değişim içindeyiz. Eskiden sabahleyin kalkar okulumuza giderdiniz. Öğretmenlerinizle iletişim kurar, arkadaşlarınızla etkileşim kurardınız ve bu sizi sosyalleştirirdi. Bunun yokluğu üstünüzde bir stres yaratıyor. Önce bunu bir kabul etmek lazım. Arkasından belirsizlik hepimizi kaygılandırır. Bu da oldukça normal. Belirsizliği yönetmek her zaman elimizde olmayabilir. Bizim çoğu zaman yaptığımız hata şudur. Yönetmeye değil hükmetmeye çalışırız. Ama maalesef çoğu şeye hükmetmek elimizde değil. 21. yüzyılı aradığı Başarılı İnsan Modeli isminde bir seminerim var. Daha önce bazı okullara bu eğitimi vermiştim. Buradaki 15 maddenin içinde en önemlilerinden bir tanesi uyumdu. Uyumlu olan artık hayatta ve ayakta kalacak. Yeni sürece uyum sağlayanlar buradan faydalanarak çıkacaklar. Bu çok önemli. Sizlere tavsiyem bu sürece bir de farklı bakış açısından bakın. Birçoğunuz 12. sınıfta okullarınızı bırakıp, hatta işte içinizde Fen Lisesi, Anadolu Lisesi gibi okullarda okuyanlar bile okullarınızı bırakıp temel liselere geçtiniz ya da geçmeyi planlıyorsunuz. Buradaki amacınız daha çok ders çalışmak değil, okul konularını daha iyi öğrenmek değil. Birçoğunuz 12. sınıfı sınava hazırlık bölümü ya da bir hazırlık kısmı olarak kullanmak istiyorsunuz. Bunda da haklı olduğunuz noktalar yok değil. Her ne kadar sistem olarak belki eleştirilebilir de olsa dedik ya, önemli olan uyum sağlamak. Şimdi şöyle düşünelim. Arkadaşlarımızla görüşemiyoruz. Öğretmenlerimizle istediğimiz gibi etkileşim kuramıyoruz. Ama yaşadığımız çağın bir sürü getirisi var. Bunlardan bir tanesi dijital dünya. Buradan birçok bilmediğimiz dersi tekrar ve tekrar herhangi bir eleştiri kaygısı taşımadan inceleyebiliriz. Bu dönemi bir kamp dönemi gibi varsayabiliriz. Odamıza, evimizin belli bir yerine kapanabiliriz. Burada günün belli saatlerinde çalışabiliriz. Arkadaşlar unutmayın, rakamlara çok takılmayalım. Günlük kaç saat değil, ne kadar yoğun ve ne kadar derin çalıştığınız önemlidir.
Motivasyonumu kaybettim, kaygılıyım, özgüvenimi kaybettim diyen arkadaşlar var. Doğrudur. Değişiklik insanın dayandığı noktaları sarsar. Ancak unutmayın, bu bir yarışma sınavı. Ve sabit bir bilgi birikimi üzerinden eğitim görüyorsunuz. Müfredatınız sabit, değişmeyecek. Hiç kimse size fizik öğrenmeyin eğer o bölümde okuyorsanız. Matematik öğrenmeyin, Türkçe öğrenmeyin demeyecek. Dikkatinizi dağıtmadan, hükmedemediğiniz konulara fazlasıyla odaklanmadan çok ciddi mesafeler kaydedebilirsiniz. Eviniz kalabalıksa, evde hareket varsa bunu değişik şekillerde yönetebilirsiniz. Örneğin insanların uyumaya başladığı geç saatlerde ders çalışmaya başlayabilirsiniz. Gündüzü uyuyarak ya da gündüzün en azından belli kısımlarını uyuyarak geçirmeye çalışabilirsiniz. Öncelikle hükmedemeyeceğiniz şeylerle mücadele etmeyi bırakın. Sonuç itibariyle sınav tarihi tamamen takvimde bir günden ibaret. 3 gün, 5 gün, 3 ay ya da 1 ay sonra olsa ne fark edecek ki sizin için? Sonuç itibariyle sizin bir programınız var. Eğer LKS'ye hazırlanıyorsanız AYT ve TYT konuları var. Bu konuları çalıştığınız zaman ve bu konular sınırlı konular, bu konuları çalıştığınız zaman belli bir program dahilinde eğer üzerinden geçerseniz bu size ayak bağı olmak yerine sizi donatacaktır. Unutmayın arkadaşlar, her krizin içinde birçok fırsat yatar. Önemli olan hangi tutumla karşılık verdiğiniz, ne olduğu değil. Çünkü sonuçta bu üniversitelere birileri alınacak. Bu kalabalığın içinden sıyrılanlar sonuçta başarılı olacaklar. Eminim sizler de başarılı olacaksınız. Detayların sizde boğmasına izin vermeyin. İyi günler. Tekrar görüşmek üzere.